Peki dalış eğitimi zor mu? Tüplü dalış eğitimi kurslarında donanımlı dalış ekipmanınızı kullanmayı öğrenirken eğitim sürecinin ne kadar eğlenceli ve öğretici olduğunu da fark edersiniz. Dalış programlarının her birisi keyifli aktivitelerden oluşur. Fakat güvenli bir dalış gerçekleştirmek için dalış kurallarına uyacak bir prensibe sahip olmanız da gerektirir. Çünkü kurallara uyma disiplini ve prensipler bizim bu aktiviteden alacağımız keyfi ve güveni arttırarak olası risklerden korunmamızı sağlayacaktır. Tüplü dalış eğitimleri genel olarak sığ su dalış eğitimleri, derin su dalış eğitimleri, teorik eğitimler ve atölye çalışmalarından oluşur. Eğitimlerde bulunan temel beceriler havuzda, gölde veya denizde gerçekleştirilen, istediğiniz zaman su yüzeyine çıkabileceğiniz derinlikler olan sığ su dalışlarıyla başlar. Bu hem eğlenip hem öğreneceğiniz, aynı zamanda da denizci yönünüzü geliştirebileceğiniz bir eğitim sürecidir. Sığ su dalışlarını bitirdikten sonra eğitmen eşliğinde yapacağınız açık su dalış eğitimleri ile daha derin sulara dalışlar gerçekleştirir ve eğitimlerinizi tamamlarsınız. Suya kafamızı soktuğumuz andan başlayarak derinliğin değiştiği her metre dalıcı adayı için her zaman tecrübe ve deneyim fırsatıdır. Kurallarına uyduğumuz sürece dalış oldukça kolay ve keyifli bir eğitimden oluşur. Dalıcı olmak için temel yüzme becerilerine sahip ve suda sakin kalabiliyor olmanız sizin için çok ciddi bir avantaj sağlar. Su korkusu ve heyecanı olan öğrencilerim için ayrıca bir program belirliyor, kendileriyle özel eğitimler gerçekleştiriyorum. Tüplü dalış eğitimleri boyunca genel sağlığınız iyi olmalı ve şüphelendiğiniz konularda mutlaka doktorunuza danışmalısınız.